Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Tedahrece mulhak altı babtan dördüncüsünün müzakeresi için karşınızdayız. Önce Arapça metnini okuyacağız inşallah. Sonradan da kırık manasını vereceğiz. El babu rabi'u tefa'vele yetefa'velu tefa'vulen mevzunuhu terahveke yeterahveku terahvuken ve alametuhu en yekune madihi ala hamsete ahrufin bi ziyadeti ta'i fi evvelihi vel vavi beynel ayni vel lami ve binauhu lillazimi fakat nahvu terahveke zeydun. Kırık manasına gelince el bab öyle bab ki er-rabi'u dördüncü olan bab vezni nedir? Tefa'vele yetefa'velu tefa'vulen tefa'vele yetefa'velu tefa'vulen babıdır. Tefa'vulendir. Tefa'vele mazi, yetefa'velu muzari, tefa'vulen mastardır. Bu bab tefa'vul, tefa'vul babıdır. Karşılığı mevzunuhu, bu tefa'vul babının karşılığı nedir? Terahveke, yeterahveku, terahvuken, terahveke, yeterahveku, terahvukendir. Terahveke mazi, yeterahveku muzari, terahvuken mastardır. Dedik vezinle mevzunda harf sayısı ve hareket bakımından aynı olacak. Terahveke, tefa'vele gibi, yeterahveku, yetefa'velu gibi, terahvuken, tefa'vulen gibidir. Alametuhu, bu tefa'vulen babın ayırt edici özelliği nedir? En yekune olmasıdır. Neyin? Madihi, tefa'vulen babının mazisinin olmasıdır. Ne üzerine olmasıdır? Ala hamsete harufin, beş harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle? Bir ziyadeti ta'i, ta'nın ilave edilmesi sebebiyle nereye? Fi evvelihi, mazisinin başına, daha vel vavi, vav'ın ilave edilmesi sebebiyle nereye? Beynel ayni vel lami, aynel fiili ve lamel fiili arasına. Başına ta'nın aynel fiili lamel fiili arasına vav'ın ilave edilmesi sebebiyle mazisinin beş harf üzerine olması tefa'vulen babının ayırt edici özelliğidir. Uygulama yapalım. R H, R H, R, R H K yardı demekmiş. Ra, ra faal fiili, H aynel fiili, kaf lamel fiilidir. Üç harfli fiiller bu şekilde sıralanıyor. Başına T geldik. Hmm, aynel fiili olan H ile lamel fiili olan kaf arasına bir de vav getirdik ilave olarak. Mazisinin beş harfli oldu. Bu şekilde tedahreci mülhak bablardan oldu.
Ve binauhu tefa'vulen babının kuruluş nedeni, nedeni niçin kurulmuştur? Yani başına ta'nın anel fil lamel fil arasına vav'ın getirilerek oluşturulan bu beş harfli fiil niçin oluşturulmuştur? Lil lazimi, lazım için fakat yalnızca. Yani bu babtan getiren bütün fiiller lazım içindir. Örnek nahvu gibisidir. Terahveke zeydun, terahveke zeydun gibisidir. Terahveke sallandı, salınarak yüründü. Kim? Zeydun, Zeyd. Tefa'vul babının özeti şudur. Tefa'vele mazi, tefa'vele yetefa'velu tefa'vulen veznidir, vezinleridir. Terahveke yeterahveku terahveken de karşılıklarıdır. Başına ta'nın aynel fil lamel fil arasına vav'ın getirilerek mazisinin beş harfiden olması tefavül babının ayırt edici özelliğidir. Tefavül babından gelen fiillerin hepsi lazım içindir. Lazımın örneği terahveke zeydun, Zeyd salınarak yürüdü. Kıymetli kardeşlerim, yani tefavül babının mana müzakeresinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Bir sonraki müzakeremize buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız tüm sevdiklerinizle beraber Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.